Gel. Ne var?
İpek Hanım'ın misafiri Çilem Hanım geldi.
Ha. Tamam. Ay. Ge- geliyorum hemen.
Misafirin geleceğini söylememiştin.
Şey ya, e, okuldan arkadaşım sürpriz yaptı herhalde. Merhaba.
Selam.
İpek ben.
Ben de Çilem. Burası çok güzel. Şahane bir evin varmış.
Yani aslında resmi olarak bu gece evim olacak.
Heyecanlı mısın?
Aslında düğünden çok sizinle tanışacağım diye heyecan.
Yani biraz apar topar oldu ama heyecanlı. Evet.
Ya bozdum değil mi bütün düzeninizi?
Ya takma kafana. Şahsen benim hayatımın öyle çok da düzenli olduğu söylenemez zaten.
Aa, neden?
Ya benim senin gibi bir ailem, bir evlilik planım, kısacası bir gelecek hayalim falan yok. Günü kurtarmanın derdindeyim.
Yani iyi de zor olmuyor mu öyle sana?
Ayarlıyoruz bir şeyler. Aslında öylesi de zevkli. Yani macera gibi biraz.
Peki. Benim için macera asıl şimdi başlıyor. Tüm geçmişim uçup gitti.
Gitmez ki. Nasıl gitsin? Sana öğrettiği bir sürü şey, bir sürü anı var. Maceraya girmeden önce onunla barışman gerek. Sevgili geçmiş, bana öğrettiğin her şey için sana teşekkür ederim. Şahsen ben kendime öyle söylüyorum. Yaşaması daha kolay oluyor.
Sevgili geçmiş. Bana öğrettiğin her şey için teşekkür ederim. Tamam, deneyeceğim bunu. <laughs> Hadi gel.
Yetimhanede büyüdüm.
Yapma ya. Çok fenaymış. Yani peki bir koruyucu aile falan kimse olmadı mı?
Gittiğim hiçbir koruyucu ailenin yanında kalmak istemedim. O kadar çok kaçtım ki İzmir avucumun içi gibi öğrendim.
Niye kalmak istemedin yani? Daha iyi değil mi yetimhaneden?
Yurtta kardeşim gibi sevdiğim bir kız vardı. Böyle en berbat zamanları birlikte geçirdiğim. O benim gibi değildi. Yani olaylarla başa çıkmakta çok zorlanıyordu. Onu yalnız bırakamazdım.
Nerede şimdi?
on sekiz yaşımızdan sonra okul falan da kazanamayınca postaladılar bizi yurttan. Beraber bir ev tuttuk, çalıştık filan. Ama şimdi toparladı o meseleleri. O da evleniyor yakında.
Aa.
Artık bana ihtiyacı kalmadı.
De- Deren?
Vay, ikiniz de prenses gibi takılıyorsunuz.
Hep bir kardeşim olsun istemiştim. Hoş geldin.
Deren Kutlu.
İpek ben de. Hoş geldin tekrardan.
Ben de Çilem. Yorgun görünüyorsun. İyi misin?
Pardon. Ben banyoyu kullanabilir miyim?
Tabii, tabii gel göstereyim ben sana. Gel, gel. Gel.
Burası.
Ya iyi misin gerçekten?
İyiyim. Sorun yok.
Peki. Hadi gel.
Buzlar çözülmüş.
E tabii şaşkınız hepimiz ama alışacağız, değil mi?
Evet.
Aç mısınız? Yemek hazırlatıyorum size. Hadi gel.
Ya bir şey diyeceğim. Siz acayip benziyorsunuz birbirinize ya. Gerçekten kardeşsiniz galiba ha. Yani siz anneme, ben babama çekmişim herhalde.
Vay be. İki kardeşim varmış ama ben yapayalnız büyüdüm. Yalnız ne kadar çabuk oldu ya. Yani çok hızlı buluştuk. Size davetiyeleri gönderdim ve buradasınız. Yalnız ben inanıyorum. Bence biz birbirimizi bulduğumuz için hiç pişman olmayacağız.
Bir konuda anlaşalım. Ben buraya yeni bir aile kurmak için gelmedim. Ortada bir iddia var. Doğru mu değil mi anlamam lazım. Hayatımı değiştirmek gibi bir niyetim yok.